Şimdi başlayabilirsin işaretini aldı Çağatay Şahan. İlk düdüğü çaldı. İki takıma da başarılar. Altınordu takımı. Selçuk gidiyor seri çalımlarla. Sol tarafa doğru Diego Ribas'ın bulunduğu bölgeye. Diego bir çalım, şut yandan dışarı.
Rakipten sıyrılması, Diego'ya verdiği pas. Diego'nun son vuruşu gol olmasa da son derece iyi bir düşünce.
Altınordu ceza sahasında. Orta geldi kale sahasında. Doğrudan bir şut. Orta karışımı vuruş Hasan Ali'den. Kaleci Evren topu dışarı yolladı. Bir kez daha bakalım. Şimdi köşe vuruşunu kullanıyor Fenerbahce. Diego yakın direğe doğru bir kafa Evren'in üzerine. Ceza sahası içi ve çevresine geldi Fenerbahce. Bir kafa Evren'in üzerine. Geri doğru yöneldi. Selçuk riskli bir pas. Taha sıyrıldı Serdar'dan. Taha gidiyor. Önü boş. Taha ceza sahasına girdi. Taha gol pozisyonunda. Taha vurdu yandan dışarı. Son anda Mert'in müdahalesi var. Stadında.
Selçuk'unki büyük hata tabii. Yani oradaki o pasın şiddeti, geri pas son derece
Mehmet. Mehmet bir çalım. Şimdi ortasını yaptı. Kafa vuruşu savunmadan geldi. Atak Uygar'la devam edecek. Bir elle oynama beklentisi, bir penaltı beklentisi var ama Çağatay Şahan devam edin dedi. Sanki biraz kaybetmiş gibi değil mi?
biraz da psikolojik olduğunu düşünüyorum ben bunun. Yalnız az önceki pozisyon ekrana geldi mi bilmiyorum. Şu anda mı geliyor?
Şimdi. Evet.
Çok net bir penaltıyı <laughs> es geçti.
Sol kanada doğru. Berkay. Pası başarılı. Gökhan ileri çıktı. Bir müdahale var. Faul ve sarı kart.
Şimdi orada yapabileceği bir şey yoktu.
Evet.
Faul yaptı. Akıllıca bir faul.
Halil Uygar, Emenike koştu. Offside pozisyonundaydı Uygar. Sol taraftan Hasan Ali'ye gönderdi. Hasan Ali vurdu ama dışarı vurdu. Doğru. Uygar. Uygar yeniden Mehmet'e. Sağ tarafta boşluk. Selçuk geldi. Selçuk vurdu yandan dışarıya. Bir kez daha izleyelim pozisyonu işte. Uygar, Mehmet Topuz ve Selçuk yerinde müdahaleler yaptı.
Şimdi Kardeş
Selçuk öyle. Biraz sıkıntılı başladı ama hemen düzeltti. Ve bu arada ilk yarının son düdüğü geldi Çağatay Şahan'dan.
başlar ve biz de çok daha keyifli bir maç izleyebiliriz.
Çağatay Şahan'ın düdüğü, ikinci yarıya Fenerbahce başladı. Mert'in topu gönderdiği yerde Berkay var. Yeniden Berkay, Taha'ya doğru gol pozisyonu. Taha ve gol! Altınordu öne geçiyor 50. dakika. Altınordu futbolcuları asker selamıyla kutluyor golü. Geldi ilk yarıda kaçırmıştı. Bu kez kaçırmadı Taha. Orada Savaş offside'ı bozuyor. Serdar da yakalasa penaltı yapacak.
Şimdi
Girdiler. Diego topun gerisinde. Dakika 59. Kalede Evren. Diego vurdu üstten dışarı.
Etkili bir vuruş değildi. Yani çok yavaş giden bir vuruştu.
Emenike'den. Emenike yeniden Hasan Ali. Hasan Ali ceza sahasına girdi. Hasan Ali kaleye vurdu. Kaleci Evren. Fenerbahçe'nin başından beri belki de en güzel hata.
Evet, yani hazırlanış, pozisyon, tehlike anlamında hepsini böyle alt alta koyduğumuzda
Uygar ileride. Selçuk tek top. Diego solda, Hasan Ali gol pozisyonu yerden Evren karşıladı. İzleyelim. Uzaklaştırılamayan top kale sahasında. Diego bitirici vuruşu yapıyor. Burada Uygar'ın da hakkını teslim etmek lazım.
Uygar'ın topu takip etmesi kadar Hasan Ali'nin ikinci yarıda özellikle hücuma verdiği destek meyvesini verdi.
Pozisyonu çok iyi takip etmiş.
Yani çok fazla.
Çağatay Şahan saatini kontrol etti ve 90 dakikayı bitiren düdüğü çaldı.